Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jungle'da Skarner oynuyoruz arkadaşlar. İlk defa ben de bu yeni Skarner'ı oynayacağım. Bakalım nasıl olmuş. Genelde güçlü müşlü diyorlar. Özellikle yüksek elo'da da win rate'i oldukça yüksekmiş. Yanında da Sezgin var, Eren var. Dedim ki gençler gelin beraber bir video çekelim. Hoş geldiniz gençler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bir tık geç başlattım. Çünkü başlattığımı zannederken ne yazık ki başlatmamışım. Oğlum bunda ilk ne fulluyoruz? Q fulluyormuşuz. Tamam, okey. Buna çarpımı attım serisinden. Top lane'e bir gank bakarız şimdi birazdan. Çok hep zaten oldukça geriye düşmüş. Bir de adamı keselim, içinden geçelim. Az önce de ben Amumu'ya bir counter jungle yaparken bir tık ölmüş olabilirim ama bir tık öyle çok değil. Eren ona bir yavaş oyna. Onu beraber keselim.
Kestim ben bunu.
Dur lan, kesme.
Ya kestim derken vuracağım, sen alırsın.
Geldim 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 geldim. Çat.
Nerede oğlum?
<laughs> Geri kill nasıl olur? Tamam, ben buradan gidiyorum.
Gel şeye girelim. Çalıya girsene abi.
Ayıpsın ya.
Bağırma lan karı gibi. Nasıl geleceğim? Geç koş vur vur vur.
Yavaşlattım, koydum slow'u. Çok güzelsin. Kesemeyeceğiz ama bunu.
Dik de vur dik de vur.
Kesmen lazım abi ya.
Su patladı.
Yapma.
Çok güzel.
Ölmedi.
Size geliyor her şey.
Tamam keseriz. Aa, senin can bitmiş abi. Ay.
Hadi görüşürüz.
Hayır.
<laughs> Şimdi
Lan
Bu adam yok ha.
gençler, bildiğiniz üzere bunu alalım.
Emre çok havalısın ya.
Bir de bunu alalım. Bu çar can kastıkça güçleniyormuş.
Hayır ya.
Bir çelik yürek kasılabilirdi bu maç aslında ama çar güzelmiş yani. Fena değilmiş. Bu arada gençler serisinden bir abone olursak gayet güzel olur.
Crazy güzel.
İzleyenleri %95'i abone değil. Şu anda da 700 abonemize az kaldı. Serisinden bir abone olalım. Siz de mutlu olun, ben de mutlu olayım. Evet. Hemen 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 serisinden bir abone olalım. Orman dönüşü bir tık yavaş bence. Bayağı bir yavaş bence hatta. Yani W'si değil, E'si ile bir tık hızlandırabilirsiniz o kamplar arasında gidiş gelişi ama onun dışında bayağı bir zor. Ne alınabilir diye düşünüyorum öyle. Can tamamen tank kasmak dışında. Burada bir ammu gördüm. Leona. Oyna şuna.
LeBlanc size geliyor.
Çık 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 abi, çık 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 çık.
Totemle salladım. Bir anda gireceğim. Girdim. Şuna lan, şuna lan.
Buna flash'ı yok.
Yapıştır gelsin. Buna çelik yürek çok güzel olur bu arada da. Bir tık geri düşebilir ya hasar konusunda. 4-1-1 Skarner oynuyoruz. Şu an ben acayip tanklaşacağım. Beni kesmeleri var ya karşı takım bayağı imkansız ya. Ya ben işte bu tank şampiyonları ne yazık ki oynayamıyorum gençler ya. Oynayabilsem harbi güzel win rate kasılır aslında. Pot almasam da olurmuş.
Ultim geliyor. Çok et geliyor taptan. Burada bizi kısarlar.
Evet burada.
Ay.
Aha. Sana getirmem yok mu peki diyeceğim de.
Gelmezler ki.
Yo, ultiyle getirecektim de çok et taptan yöneldi direkt yavşak. Tamam 3 kurtçuğu da aldık. Ejderi de biz aldık. Bayağı word ya. Bir jungle kabadayısı diyebilir miyiz bu çara? Bence rahatlıkla denilebilir.
Yok be.
Yok ya, denilir ya. Hani böyle tam karşına mesela bir ne gelse mahveder bunu. Düşünüyorum.
Tam olarak bence hiçbir şey mahvetmez ama tam olarak hiçbir şeyi rahat dövmez.
Aynen rahat. Çünkü çok eli ağır. Görmüyor beni. Geliyorum, geliyorum. Şuradan geleceğim.
Bu ne?
Geldim. Aynen kanka. Ih çal.
Saldım zaten ya.
Aha geliyorum Sezgin ona. Sezgin. Budur.
Bende de TP var. Baitlerseniz basarım. Sezgin kesti zaten.
Sezgin'e baksana direkt kesiyor anasını satayım. Burada bir yerde Swain olması lazım. Oğlum uçmuş lan adam. Tam girme oraya. Bota TP'm var mı?
Geliyor.
Bastım ben de Ghost'u. Geldim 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 geldim. Çok güzelsin. Hoho. Bunu da aldım. Helal takım. Yone oynadı mı burayı bir? Blue'suna bakalım mı şunun ya?
Ona gidiyordum ben de.
Aha.
Aha. Salak Q'yu da attı. Yavaşlattım.
Attım ultiyi de. Gel buraya gel. Nereye gidiyor? Oy! Aldım. Çok güzel. Tam giderken kafasına bir attım ultiyi. Bu arada ultisi o kadar gecikmeli değil ya dedikleri kadar. Bence.
Bana öyle geliyor abi ya. Aha.
Oğlum çok çok arkadasın.
LeBlanc da geliyor.
Tamam bunu da aldım.
Ay.
Ölmezsin ya.
Yok yok, ölmem de.
Eğer gelirse ben tutarım zaten.
Görünmez gelecek, ondan tırsıyorum.
Yo yo merak etme buradayım. Burada zaten ya.
Tamam. Ben base'e bastım burada.
Sen bas bas. Eğer gelirse ben tutacağım onu, merak etme. Hala. Al lan şunu kafana, almadı. Güzel bir maç. 8-1-1 Skarner. 6-0-6 Yone. Bu da direkt öyle adamın zırhı mı? Ya çelik yüreği bir deneyelim mi ya? Denenebilir bence. Ama çelik yüreği kasmak istiyorsak Eren'le senin bir tık ölmen lazım. Şuna bak, ilk tam şunu da almış. Sapık.
Abi karşımızda böyle Cho'Gath moget oldu mu alacağız mecbur.
Çelik yüreğe gidiyor da zaten ya. Oynanır mı? Bence net oynanır bu arada. Çok güzel bir tank. Top lane'de de oynanır bu arada. Yone let's go kardeşim. Oyna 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 oyna. Bas artık. Çok güzel. Tamam ben buna döndüm ya. Sezgin al sen onu. Tamam. Alamadın mı lan?
Adam görünmez oldu ya orada.
Ha, görmedim ben.
Ben ne yaptım abi ya?
Reis selamun aleyküm. Kafana atayım şu taşı. Bekle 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 bekle.
Bakamadım, ben de geleyim.
Sal lan onu. Sal kafana zıplarım. Bence bayağı güçlü ya. Özellikle takımında bir arkadan çatır çutur vuracak bir şampiyon varsa direktman okey yani. Çelik yüreğim bitmiş mi? Bitmiş. İlk item de alınabilir de hasarını çok düşürür ya.
Mid'e gidelim.
Oğlum ben siz sakın savaşmayın bak. Tamam sal onu ölsün. Sal onu ölsün orada. Çok güzel. Sezgin öldürme adam. Oğlum öldürmeyin adam. Öldürmeyin.
Ult attım. Ya şu Twitch'i öldürmek istiyorum ya.
Tamam sakin ol. Öldüreceğiz. Sakin.
Ben keseceğim, bırak bana. Neredesin lan Twitch?
Twitch bana laf etti ya. Üzdü beni.
Vay ye bakalım kafana. Kanka. Nereye gitti lan bu? Ha. Aa gittim bunu mu tuttum sadece ya. Dedim ama bir ulti fail yapacağım illaki dedim ben bu maç. Oy. Kılıçla fena vurmuyor ha. Allahu Ekber. Oğlum bu iyi vuruyor. Şuna vurun.
O sırada Sezgin'le ben.
Ben savaşmaya karşıyım.
Siktir.
Onu ben bir çalayım çünkü bana laf etti o.
E hadi let's go Baron o zaman. Aa arkadan mı var lan? Amum ya. Selamun aleyküm güzel kardeşim. Gel seninle bir 1v1 atalım.
Bitireceğiz ya, dur vurma.
Tamam bitirme bitirme.
Amumu ye.
Hadi Baron. Baron. Al. Ölü adamın zırhı bence buna gayet güzel olur. Ananı avradını atamadım. Full tank kasacağım buna ya.
Chatten çok garip şeyler dönüyor.
Evet.
Tamam vurmuyoruz abi sen de. Ben Twitch'i öldüreceğim. Twitch'i bekle.
Tamam. Buna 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 buna. Attım ultiyi, getiriyorum size. Amına koydum.
İzle abi.
Helal. Ona da ona da dive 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 dive. Helalsin. Oğlum kuleler bendeymiş. Vurun lan kuleye, öleceğim. Allahu Ekber. Ben sevdim çarı da. Tank olduğu için bana uygun değil ama kesinlikle oynanır.
Gir içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Gir lan. Ben mi gireyim? Yok abi ben girmem oraya. GG well played arkadaşlar.
Girdim abi. <laughs>
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.